Herkese merhaba. Bugün Dr. Paul Kalanithi'nin okuyan herkesi derinden sarsan anı kitabı Nefes Havaya Dönüşünce'yi masaya yatırıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu öyle basit bir kitap analizi olmayacak. Bu, hayatın en zorlu virajlarında bile o içimizdeki gücü nasıl bulacağımıza, o anlamı nasıl yakalayacağımıza dair hepimize ilham verecek bir yolculuk olacak. Hikaye, insanın kanını donduran bir ironiyle başlıyor. Düşünsenize, kariyerinin zirvesinde, her gün beyinlere dokunarak hayat kurtaran bir cerrah, bir gün bir bakıyor ki artık o beyaz önlüğün değil, hasta önlüğünün içinde. O an kurtarıcı rolünden kurtarılmaya muhtaç bir hastaya dönüşüyor. Hepimizin bir an durup, ya benim başıma gelseydi diye düşündüğü o an işte. İşte bu sarsıcı durum bizi tam da kalbindeki o büyük soruya getiriyor. Kalanithi'nin verdiği bu kişisel mücadele aslında hepimizin ortak sorusu, değil mi? Yani en karanlık günde, her şey bitti dediğin anda o dayanma gücü, o anlam nasıl bulunur? Gelin şimdi bu sorunun cevaplarını onun hikayesinde arayalım. İlk durağımız Kalanithi'nin teşhisle birlikte yaşadığı o devasa içsel dönüşüm. Bu bir beyin cerrahının karşılaştığı en zor vaka ama bu vaka ameliyathanede değil, kendi zihninde ve ruhunda yaşanıyor. Her şeyin sıfırlandığı o ilk anlara bakıyoruz şimdi. Bakın, şu karşılaştırma aslında her şeyi o kadar net anlatıyor ki. Teşhisten önce hayat neydi? Kariyer, ünvanlar, başarılar. Hani hepimizin bir şekilde peşinden koştuğu o parlak hedefler. Peki ya sonra? O hedeflerin hepsi bir anda buharlaşıyor. Geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Sevgi, aile, o en temel, en gerçek bağlar. Kalanithi, hayatın asıl hazinesinin yanı başında duran insanlar olduğunu en acı yoldan öğreniyor. Peki hayat haritanız bir anda silinince ne yaparsınız? Yeni bir rota nasıl çizilir? İşte ikinci bölümde tam da buna odaklanacağız. Kalanithi'nin o eski hırsların külleri arasından yepyeni bir anlam arayışına nasıl çıktığını göreceğiz. Ve şunu söyleyeyim, Kalanithi asla bir kenara çekilip kaderini beklemiyor, tam tersine anlama tutunmak için harekete geçiyor. Ne yapıyor? Bildiklerini genç tıp öğrencilerine aktarıyor, onlara yol gösteriyor. Kendisi gibi bu zorlu yoldan geçen diğer hastalara destek oluyor. Ve tabii ki hepimizi derinden etkileyen o muhteşem kitabını yazarak hikayesini paylaşıyor. Aslında yaptığı şey çok basit ama bir o kadar da güçlü. Kendi acısına, başkalarına hizmet ederek bir anlam katıyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani işin duygusal tarafına bakalım. Bu yolculuk sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir savaş. Peki Kalanithi o duygusal kasırganın ortasında ayakta kalmayı, o içsel gücü nasıl inşa etti?
Elbette bu süreç tam bir duygusal fırtına. Bir yanda geleceğin ne getireceğini bilmemenin o buz gibi korkusu. Diğer yanda neden ben isyanı, o büyük öfke. Elinizden kayıp giden bir gelecek için tuttuğunuz o derin yas. Ama Kalanithi'nin en büyük cesareti bu duyguları halının altına süpürmemek oldu. Onlarla yüzleşti, gözlerinin içine baktı ve bu yüzleşme onun en büyük gücü haline geldi. Peki bu fırtınadan nasıl çıktı? İşte somut adımları. Birincisi, içine atmadı. Ne hissediyorsa bunu sevdikleriyle açıkça paylaştı. İkincisi, yazdı. Kafasındaki o kaosu, o düşünce yumağını kelimelere dökerek anlamlandırdı. Üçüncüsü, profesyonel destek almaktan hiç çekinmedi. Ve belki de en önemlisi, hissettiği her neyse onu yargılamadan kabul etmeyi öğrendi. Öfkesini de, üzüntüsünü de. İşte bu adımlar onun direncini ilmek ilmek dokudu. Ve tüm bu içsel yolculuğun sonunda vardığı liman aslında en basit, en temel gerçekti. Hayattaki en paha biçilmez hazine ne kariyer ne de para. Sadece ve sadece sevdiklerinle kurduğun o sımsıkı bağ. Azalan zamanının değerini anladığı o an, tek önceliği eşiyle, ailesiyle, dostlarıyla daha derin, daha anlamlı anlar paylaşmak oldu. Bu bağlar fırtınanın ortasındaki tek sığınağıydı. Ve şimdi geldik son ve belki de en dönüştürücü derse. Kulağa ne kadar tuhaf gelse de ölüme hazırlanmanın ona aslında nasıl yaşanacağını nasıl öğrettiğine, hayatı tam da sonuna yaklaşırken nasıl yeniden keşfettiğine. Kişisel gelişim diye anlattığımız şeyin ete kemiğe bürünmüş hali aslında Kalanithi'nin hikayesi. Yaşadığı o akıl almaz acı onu kırmadı. Tam tersine onu yonttu. Onu daha bilge, daha şefkatli, daha bütün bir insana dönüştürdü. Bu, bize en büyük trajedilerin bile nasıl bir büyüme fırsatı olabileceğinin en canlı kanıtı. Şu zaman çizelgesi onun zihinsel evrimini o kadar güzel özetliyor ki, teşhisle gelen ilk şoktan ve ölümlülükle yüzleşmeden başlıyor her şey. Sonra yeni bir anlam bulma çabası, ardından odağını tamamen sevgiye ve bağ kurmaya çevirmesi ve en sonunda ölüme bir düşman gibi değil, hayatın doğal bir parçası olarak bakabildiği o nihai huzura erişmesi. Bu, kabullenmenin bir an değil, bir yolculuk olduğunu gösteriyor.
Ve işte Kalanithi'nin bize bıraktığı o en güçlü miras bu cümlede saklı. Onun yolculuğu bize şunu fısıldıyor: ölümlülükle yüzleşmek ölmekle ilgili değil. Asıl mesele o ana kadar gerçekten yaşamayı öğrenmekle ilgili. Hayatın ne kadar kısa, her anın ne kadar paha biçilmez olduğunu hatırlatıyor ve şu soruyu bırakıyor bize: Anlamlı yaşamak için illa sonu beklemek mi gerekir?